Selamun Aleyküm. Burası Doğu Afrika'nın Tanzanya ülkesi. Bugünkü iftar yemeğimizi Feride ve Ahıska kızlarımız niyetlerine ikram ediyoruz. Uzaklardan iftar sofrasını Afrika'daki kardeşleriyle paylaşan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Cenab-ı Hak razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Cenab-ı Hak tüm hastalıklardan muhafaza eylesin. Maddi ve manevi sıkıntılarınızı gidersin. Ölmüşlerinizin mekanını cennet eylesin. Her vakit ihtiyaç sahibi kardeşlerinin ellerinden tutabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Afrika'nın Tanzanya ülkesinden selam ve dua ile hayırlı Ramazanlar dileriz.
2, 1. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili hayırseverler, bugün 1 Mayıs 2021 Beyruha İnsani Yardım Derneği olarak Afrika'da organizasyonlarımız devam ediyor. Şu anda yine iftar organizasyonumuzdayız. İnşallah bugün Rusya'da yaşayan Gülnara Kasımova ve Ahıskalı gönüldaşlarımız tarafından verilmiş olan bu büyük iftardan sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Maşallah Ahıskalı kardeşlerimiz gümbür gümbür Afrika'ya da geldiler. İnşallah en kısa zamanda hilafetin altında kurulmuş olan topraklarımıza da geri kavuşacağız diyorum. Bu mübarek Ramazan ayında sizlere dua ediyorum. Buradan tüm Ahıskalı gönüldaşlarımıza, kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Allah kabul eylesin diyorum. Ramazan'ın sonuna kadar iftarlarımız devam etmekte. Bu iftarlara vesile olan Beyruha Derneği kurucusu sevgili Ahıskalı hocamız Bin Ali hocamıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Gönlü güzel, kendi güzel hocam. Sizler sayesinde bu Ahıskalı kardeşlerimizin iftarlarını Afrikalara kadar getirdik. Tüm dünyaya yayılacağız inşallah gönüldaşlarımızla. Allah'a emanet olun. Ben Muhammed Yıldız, Afrika Çat, sevgi saygılarımla. Eksik var mı?
Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika. Bugünkü iftarımızı Afrasov Bayram ve Afrasov Hası, Afrasova Fatıma niyetlerine ikram ediyoruz. Binlerce kilometre uzaktan iftar sofrasını bizlerle paylaşan, Afrikalı kardeşlerini unutmayan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah size ve sevdiklerinize sağlık, sıhhat ve afiyetler versin. Afrika'dan selam eder, hayırlı Ramazanlar dileriz.
Selamun Aleyküm efendim, burası Afrika. Bu akşamki iftarımızı Ahıska gelinleri Mirni niyetine ikram ediyoruz. Binlerce kilometre uzaktan iftar sofrasını bizimle paylaşan Afrikalı kardeşlerini unutmayan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah size ve sevdiklerinize sağlık, sıhhat ve afiyetler versin. Afrika'dan selam eder, hayırlı Ramazanlar dileriz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatüh. Burası Doğu Afrika'nın Tanzanya ülkesi. Bugünkü iftar yemeğimizi merhum Halilov Mustafa, merhume Halilova Bedriye, merhum Asfandiyev Mehmet, merhume Asfandiyeva Nazlı niyetlerine ikram ediyoruz. Uzaklardan iftar sofrasını buradaki kardeşleriyle paylaşan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah tüm hastalıklardan muhafaza eylesin. Maddi manevi sıkıntılarınızı gidersin. Ölmüşlerinizin mekanını cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Kabirlerini nur ile doldursun. Her vakit ihtiyaç sahiplerinin elinden tutabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Afrika, Tanzanya'dan selam ve dua ile hayırlı Ramazanlar dileriz.
Selamünaleyküm muhterem efendim. Burası Afrika. Bugünkü iftarımızı Fezayir abi ve Kazakistan'dan kamyon süren arkadaşların niyetine ikram ediyoruz. Binlerce kilometre uzaklıkta iftar sofrasını bizimle paylaşan, Afrikalı kardeşlerini unutmayan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah size ve sevdiklerinize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Afrika'dan selam eder, hayırlı Ramazanlar dileriz.
Selamun Aleyküm. Burası Afrika, Tanzanya. Bugünkü iftar yemeğimizi Kabilov Salijan niyetine ikram ediyoruz. Binlerce kilometre uzaklıktan Afrika'daki kardeşlerini unutmayan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah tüm hastalıklardan muhafaza eylesin. Maddi manevi sıkıntılarınızı gidersin. Ölmüşlerinizin mekanını cennet etsin. Her vakit ihtiyaç sahiplerinin elinden tutabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Afrika, Tanzanya'dan selam ve dua ile hayırlı Ramazanlar.
Selamünaleyküm efendim. Burası Afrika. Bugünkü iftarımızı Afrasov Bayram ve Afrasov Hası, Afrasova Fatıma niyetlerine ikram ediyoruz. Binlerce kilometre uzaktan iftar sofrasını bizlerle paylaşan, Afrikalı kardeşlerini unutmayan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah size ve sevdiklerinize sağlık, sıhhat ve afiyetler versin. Afrika'dan selam eder, hayırlı Ramazanlar dileriz.
Selamun Aleyküm. Burası Afrika, Tanzanya. Bugünkü iftar yemeğimizi Kabilov Salijan niyetine ikram ediyoruz. Binlerce kilometre uzaklıktan Afrika'daki kardeşlerini unutmayan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah tüm hastalıklardan muhafaza eylesin. Maddi manevi sıkıntılarınızı gidersin. Ölmüşlerinizin mekanını cennet etsin. Her vakit ihtiyaç sahiplerinin elinden tutabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Afrika, Tanzanya'dan selam ve dua ile hayırlı Ramazanlar.
Selamünaleyküm muhterem efendim. Burası Afrika. Bugünkü iftarımızı Fezayir abi ve Kazakistan'dan kamyon süren arkadaşların niyetine ikram ediyoruz. Binlerce kilometre uzaklıkta iftar sofrasını bizimle paylaşan, Afrikalı kardeşlerini unutmayan siz hayır sahiplerine çok teşekkür ederiz. Hazreti Allah razı olsun, niyetlerinizi kabul eylesin. Hazreti Allah size ve sevdiklerinize sağlık, sıhhat, afiyetler ihsan eylesin. Afrika'dan selam eder, hayırlı Ramazanlar dileriz.